İlk oynadığım oyun Knight Online'dı, iki bin üç senesi. Ee, iki bin yedi senesinde Knight'ı bıraktım. Ee, o zaman bu tarzdaki oyunlara çok merak vardı. Nasıl olduğunu anlamak için, ne yapıldığını anlamak için girdim, oynadım.
Ee, İnternet üzerinden oyun oynamaya arkadaşımın tavsiyesi üzerine başladım. Ee, oyunu indirip oynadıktan sonra baktım keyif alıyorum. Devam ettim ve şu an düzenli olarak internetten oyun oynuyorum.
Oyuna ben başladığımda Nijer'deydim. Orada çöl ortamında bayağı vakit geçirme problemi yaşıyordum. O zaman da bir tane arkadaşımız vardı bizim, avukat, Real'den tanıdım. İnternette vakit geçirebileceğim bir şey isterken o bana bunun linkini gönderdi. Bu oyuna o şekilde başladım ben.
Knight Online daha çok bir çarınız var ve siz onu kullanıyorsunuz ve geliştiriyorsunuz, güçlendiriyorsunuz. Travian daha böyle strateji tarzı, yani matematiksel hesaplar yapıyorsunuz, süreleri hesaplıyorsunuz, savaş stratejileri üretiyorsunuz. Republic ise daha sosyal, daha siyasi, aynı mantıkta ama daha üst düzey bir oyun.
Oyun amacı mümkün olduğunca yüksek level'a gelip e, mümkün olduğunca yüksek puan elde etmek. Özelliklerine gelecek olursak e, iki tip madenimiz var. Altın ve iksir. Mümkün olduğunca bunları madenlerden toplayıp e, çeşitli binalar yapmak. Oyunda amaç köy kurup bu köyü savunmak ve bu savunmayı yaparken klanlar oluşturup diğer online üyelerle de birlikte diğer köylere saldırı düzenleyip diğer klanları yok etmek.
Republic siyasi, askeri modülü olan, güncel konuları konu edinen e, uluslararası bir oyun. Dış politikanın simülasyonu gibi düşünebiliriz bunu. Hem askeri hem de dış politika var.
Daha çok bilişim sektöründe olan birisiyim. Daha çok çevremin arttığına inanıyorum. Yani Knight oynarken de bu böyleydi. Travian oynarken de böyleydi. Şu anda Republic oynuyorum. Orada da insanlarla tanışıyorum. E onun dışında dışarıdaki sosyal hayatım zaten devam ediyor. Tabii farklı insanlara göre değişebilir ama bende o etkisi olmadı.
Oyunu sosyalleştirdiğini düşünmüyorum. Zaten oyun içerisinde samimi arkadaşlarımla görüştüğüm için dışarıda da birlikte bir araya gelerek oyun hakkında fikir alışverişinde bulunuyoruz ve böylece yüz yüze iletişim kurmuş oluyoruz.
Biz belli dönemlerde, belli periyotlarda buluşuyoruz. E, ve bizim oyunu oynayan en küçük çocuk şu anda on bir yaşında, en büyük işte yetmiş dokuz yaşında. Biz e, bu oyunu oynarken bu oyunu günde on dakika ayırarak oynayabilirsiniz. Ama e, biz ona iki tıkçı deriz. Girer, tık tık yapar, çıkar. Ama mesela biz Skype'da, efendime söyleyeyim Skype'de, e, I R C kanallarında, E, TeamSpeak'te her gün muhabbetimizi devam ettiriyoruz onlarla. Her gün o günün nasıl geçtiğini, e, yarın ne yapmayı planladıklarını falan sohbet edip planlıyoruz. Orada şöyle söyleyebiliriz, hayatımızda yeni bir arkadaş çevresi edindik. Bunu da o oyundan edindik.
Ben internet kafede uzun süre çalıştım. Bu dönemde de Knight oynuyordum. Yani çarlar için elbiseler satılıyordu, silahlar satılıyordu. E, oyunda artı özellikler kazanabilmek için para harcıyordunuz falan. Hatta bu dönemde İstanbul'da çalış, yani benim iş, işverenimin İstanbul'da çalıştığı birisi vardı. Özel elbiseler, altınlar, goldlar üretirdi. Ve bu paradan, yani bu Knight'tan çok yüksek paralar kazandığını biliyorum. Yani trilyonlar derecesinde. Hatta ülkemizde Knight'ta bu internet kafelerde çok fazla işte e, İçişleri Bakanlığı tarafından bazı yasaklar geldikten sonra bürosunu Kıbrıs'a taşıdı.
Oyunu indirmek ücretsiz ancak e, oyunda daha hızlı gelişmek isteyenler oyuna para yatırıp e, kristal alabilir. Bu kristaller ne işe yarıyor derseniz, oyundaki inşaat süreleri uzun olduğu için e, kristaller inşaatları daha kısa sürede tamamlamaları için yardımcı oluyor. Çeşitli paketler var. Yatıracağınız paraya göre kristal sayınızı artırabiliyorsunuz.
Oyunda ücretlendirme var. Oyunun e, kendi bir para birimi var. Uluslararası para birimi olarak kullanılan. E, biz onu C C diyoruz. Bu C C işte ülkeden ülke arası taşındığınız zaman da geçerli oluyor. Oranın yerel para birimine dönüşüyor. Artı bir de e, gold var, altın yani. O altını da e, satın almak istediğinizde gerçek parayla satın alabiliyorsunuz. Veyahut da mesela bir ay boyunca kendi şirketlerinizde ya da bir başkasının şirketinde çalışınca beş altın hediye ediyor. E, o gün çok fazla savaşırsanız ve Battle Hero alırsanız, savaş kahramanı olursanız beş altın veriyor. Onu da para vermeden alabiliyorsunuz. Ben bu zamana kadar hiç oyuna para vermedim. Ee, ama birçok oyuncu var. Mesela Türkiye'den şu anda kırk bin euroya yakın aylık para gittiğini biliyoruz mesela. Geçen gün çünkü Romanya'da buluşma vardı oyun oynayanların. Oyunun merkezi Romanya. Orada buluşmada bunu söylemişler. kırk bin euroya yakın bir para Türkiye'den gidiyor sadece ki oyun genelinde Türk oyuncular çok fazla para yatırmazlar.
Yani sosyalleşme ya da asosyalleşme bilemiyorum neye göre değişir. Ama oyunlarda tek başınıza oynayamadığınız için muhakkak sosyalleşmeniz gerekiyor. Ya bu oyunların hiçbirisi tek başına, kendi başına oynayabileceğim bir oyun değil. Muhakkak bir birlik olunması, topluluk olunması gerekiyor ve bu da sosyalleşmeye yardım ediyor diye düşünüyorum.
Sonuç olarak oyunu asosyalleştirmediğini düşünüyorum. Edindiğim bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebilirim ki çevrim içi ortamda sağlanan arkadaşlıklar, dostluklar çevrim dışı ortama da yansıyor. Yani sonuç olarak oyun asosyalleştirmediğine inanıyorum.
Sosyalleşme ya da asosyalleşme e, oyunla edinilen ya da kaybedilen bir şey değil bana göre. Bir insan sosyal ya da asosyal olabiliyor. Ama asosyal oyun, oyunculara en azından oyunda sosyalleşme imkanı sağlıyor. En azından e, realdeki o asosyal kimliğinden farklı bir kimliği oyunda oluşturabilme imkanı sağlıyor diye düşünüyorum. Bu anlamda oyunun e, faydalarının da olabileceğini düşünüyorum ben açıkçası.